Değerliler, hepimizin özü gözdür, görür. Ama o öz ilmi mi görür, yarını mı görür, maya olan ışığı mı görür? O göz kodlanmış mıdır? Ortak mıdır tohumlara? Kelamda var mıdır? Her gören kendinden görür. Ve bugün bunu deneyimletmek istedik size. Bir kalem yazdığı zaman o kalem nefesle mi yazar? Yoksa o kalem kontrolcü ışıkla mı yazar? Bilişi hak etmiş de mi yazıyor? Koklanmış da mı yazıyor? Olmuş da mı yazıyor? Olmadan mı yazıyor? Sağ ve sol kör gözler var. Biri gök, biri yer, biri gök, biri yürek ama ikisi tek. Gök ve yürek tek. Ama yüceler cemaati, cevheri, kapı, herkes orada. Hepsi tek. İşte ölüm olmuşsa tek yoktur. Ölüm oldurulmuşsa tek oldurmuştur. Ölüm yoğunlaşmışsa tek de yoğunlaşmıştır. Ölen olmadığında öldüren yoktur. İşi gücü bırakmışlar, sesleşiyorlar diye sorgu sual ederler. İşin en yücesi sestir. Ben varım, ben varım, ben varım, varım. Aha varım. Ben ana kapıyım, varım. Ben. Sınırları kaldırdım, varım. Varım ben. Aha varım. Peki, var mıyım? Yok oldum. Sordum, yok oldum. Ben varım, oldum. Ama ben sordum. Yok da soru olur. Var da soru yoktur. Bunları anlayın. Kim ki acabalar taşır, o yoktur. Kim ki hasatçıdır, o haktandır. Hatasızdır. Yerdedir, göktür, sözdür. Ve sormadan hak ettiğini hak olup dinleten ekmektir. Benim elim insanın elidir dediğimde bilişimle derim. Bir iş varsa soru, sorgulama yoktur. Kurul toplanmış dinliyor yürekleri. Sorgu sual var mı? Yoktur. Sorgu yok, sual yok. İlim var, biliş var, yok.
Ve bütün kötülükler aşıldı dedim. Aştık. Var mıydı kötülük? Yoktu. Hadi açtık. Yoktu ama. Neden? Ben kötüydüm. Ama ben yüceler cümlesinde köktüm. Ben var mıydım? Mutlaktım. O halde ben mutlak olan, kök olan her resimde var mıyım? Varım. Ben kötü, ben iyi. Her an, her yaşam. Süper sayfalar, toplumlar, tüm zamanlar, hepsiyim. Ve ben varım. Köklerde her diri var. Bir çare dünya, aha çare insan. <clears throat> Benim <clears throat> insanlığa verdiğim en güçlü ışık insandır. Miraç, Mikail'in ilmidir ama Miraç'ta ışık varsa insan vardır. Hologram yaşam var mıdır? Yaşamdır. Var mıdır? Yaşam. Ama var mıdır? Var mı? Sordum. Var mı? Var mı? Yahu var mı? Yoktu. Yoktu. Sormuştum çünkü ben. Yoktu. Yakışmaz bana sormak. Var. Canlarım var. Binayı yıkmaya gelmişim. Gelmişim öyle derler. Diyen der. Ben der miyim? Dendi mi? Denmedi. Sindirmişler mi? Yok. Dinlemişler ama sindirmemişler. Öz görev budur. Varım. Yıkmak mı? Yaktım. Hepsini yaktım. Vardı bir soran. Yaktım. Olmadı. Sorulmadı öyle bir soru. İşte can. Ölü diril, diriltti dünyayı. Ölü diriltti. Kendini diriltti ölü. Dünya kendi. Sakın sormayın. Bilin. Sorarsanız bilmediğinizden değil, ilimsizliğinizden sorarsınız. Sormayın. Korku varsa onursuzluktur korku. Korkmayın. Ben ol derim olur deyin. Özgörev benimdir deyin. Bedenliyim deyin. Ama ce, ce, cehil olan ölüdür. O bilinçsizdir. O kelamsızdır. O akılsızdır. Akıl olsa son sözü söyler. Öldü, öldürüldü. <clears throat> Ve doğanın gücü koklandı. Ortak insan, bilgi akışını sağlayacak insan, yaşamı tohumlayacak, önü açılacak, olduracak. Aha oldu. Umut olur ki oldu. Yürek yaşar, yaşadı. Unutulanlar hatırlanır, hatırlatıldı ve hatırlandı. Alıp götürürüm dünyayı, götürdüm. Ölüleri dilledim, dinledim. Hepsi bendir. Ben varsam ölüm yoktur. Ve bugün ben akıp geçen her yaşamda bilişi tohumladım. Posta taşıyanlar var. Mektup götürürler, al öğren derler. Bir derler. Dağlarım, kelamı hak, yolu ak olan diri olur, bilir. Savaş yok, akış var. Akıp geçen, ak tahta varan, tohum olan insan kinsiz olur. İnsan kil, kum olandan öte olur. Yaşar. Yaşayan aşka varır, hakka varır, akar. Şikayet var mı? Yok. Or, oru, oru, orus, orus zamanın ışığıymış. Orus bir levhiymiş. Özgökmüş, kökmüş ama ışıksız kaldı. Kalmış mı? Kaldı. Asralda ışık. İnsanım ben. Geldim size. Canlar ben sizim. Ben o, o sir. Kayda girin, ben o sir. Açı daraltarak geldim size. Kapıyı kapatmayın. Ağır yük taşıtmam size. Değerliler. Kulu kul yapan ilimdir. Kulda umut olan ilimdir. Ama ilim olduğunda yol olur. Yol var mı? Yoktur. Var mı dedim. Yoktur. Sordum. Sordumsa yoktur. Bunları size bugün vermek istedik. Sormayın, bilin. Ben sormam, dillerim. Ben sormam, dinlerim. Ama bilirim, sormam. Size bunu böyle yapın, sormayın, bilin. Kini aşın, hak edin, has olun, akın.
Bilin de akın. Var mı dünya? O, sordum, yoktur.
Yok. Bravo.
Ama vardı, sordum, yok. Aha yok. Vakit gelmiş. Yanıt isterim, var mı?
Yok.
Can, sordum, var mı?
Yok.
Dağlarım. Şimdi cevabı en evvel insandan alalım. Nedir? Sorunun yanıtı. O sir kelamdan çıkmış. Yokum dedi. Olan kendinde oldu. Yok oldu. O sir sorduğunda yok oldu. Dünya mı yok? O sir mi yok? Vardı ama yok. Neden? Ölüdür. Sordu. Işığında ölü var. O bizsiz kaldı. Sordu. Başka söze gerek var mı? Kimse onu koklamayacak mı? Hiç kimse onu toplamayacak mı? Onu yaşatmayacak mı? Soru sordu. Yok oldu. Hadi yaşatalım onu. Dağa taşa deriz ki ol. İşte ol. Savaşı kaybetmem, ol dedim oldu. Ben o sir, o sir ben. Kişi kişiliğini dillediğinde kelam olur diller. Yarını diller, ekip kurar diller. Beni yok etmeye gelen çoktur bilirim ama ben hep sormadan dinlerim. Ve derim ki sorum yoktur. Bunu anlamadılar hiç kimse. Hiç kimse anlamadı. Ve sessizsin diye kırıldılar. Seslenmedin diye kontrolden çıktılar. Vasat, daimiyetin vasatı saydılar yolcularımı. <clears throat> Ama ben sormam, dinlerim. Onlar sesleşirler, dinlerim. Onlar dünyada kökleşmek için sesleşirler, dinlerim. Sorsam dürümlenirler, sorsam yüreğe inerler, sorsam alıp götürürler yüreğimi, sormam. Sorsam yaşarlar, sordurmam. Ama onlar bütünlüğümde yaşarlar. İnsan, insanlığını dinlediğinde her diride vardır ve hak, hak, hakikidir, hakki, hak kitlededir. İşte olan budur. Göle hepimiz maya çaldık bugün. Böyle düşündüler. Göle maya çaldılar. Nasrettin Hoca misali yoğurt yapmak istediler, dediler.
Öyle dediler. Maya göle çalındı dediler. Aha, göl, tüm yaşam. Ve biz yaşayan insan ve maya olan, her rahmet olan da kaynak olan. Bilsinler ki biz yaşamız. Arıyı baldan, balı ayrı tutmazlar yaşamdan. Ama bizi bizden ayrı tutmaya kalktıklarında soru beklerler. Sormayız, ses veririz. Sesleşiriz ve dinletiriz yüreğe, yüreğe dürümlerimizdeki ilmi. Ey dağlarım, ben ana kapı insan. Vakit geldiğinde kalem olup yazacağım. Vakit geldiğinde kötülüğü önleyeceğim. Vakti getiririm, vakti götürürüm. Ama hep ışık alır, ışık yakarım. Vakit ben, vakte hakiki olan beden, vakit helal ilim, hak ilim, ben o ilim. Halik olan has olup anlar, bilsinler. Gök sözcülüğü yapacakmışım. Oh ne ala. Yer yüzü beni artık dinlemek istemiyormuş. Öyle diyorlar. Din tabularını yıkmışız ya. Olacak şey miymiş bu? Aha, karanlığın ışığını yakmadan kök güç dürümlenmiş de dünyayı koruyacak. Var mı böyle bir dünya? Var mı böyle bir yaşam? Sordular ya, bitti. Hadi bitti. Var mılar? Yoklar. Ama biz kokladık. Topladık onları. Hadi gelin dedik. Var mı? Mı dediler. Mı? İşte canlar, yaptığımız budur. Seyir halindeler bizi. Sormadan cevap istiyorlarmış bizden. Öyle dediler. Biz cevap bekliyoruz ama soru sormadık dediler. Aha, soru yok, cevap yok. O halde yok. Yok. Ama cevap bekliyorlarmış. Dinlemek istiyorlarmış bizi. Kaş, kaşık, kaşık ışık. Aşkın şavkı olan ışık akıp geçiyor yüreklerden. Aha, sormuşlar. Sormuşlar. Yanıt beklediler ya, sormuşlar. Körü kör diye bilen gözünde sözsüz kalır. Biz onu göz diye bilelim, sözü sesinde kalsın. Bakalım ne diyecek bize. Alıp götürmüşüm, ol demişim, okutmuşum. Olmuş mu olmamış mı bilmem. Bakın bakalım soru var mı? <laughs>
Bilmece gibi.
Yaşayan her kim varsa ölüdür dedik. Sorar, sorar, sorar. Aha sordu. Aha sordu, sordu, sordu. Ama sordurduk. Öldürdük. Ve yaşattık. Analar o biz oldu. Sordurduk, yaşattık. Evrim sistemi budur. Bu evrim sistemidir. Ben verdim, ben oldum. Öldüm, okudum. Tohumladım, kokladım. otuz dokuzuncu kapıdan aşkı şavka kattım, ayırdım dirilikleri, akıttım. Evimin gücünü artırdım ama ben doğayım. Öyleyse ben toprağım. Öyleyse ben kaynağım. Aha ben yaşamım. <coughs> Ben verdim, o verdi. Elim verdi, yoğunluğundaki yaşam verdi. Ama veren alandır. Bilindi. <coughs> Aha bilindi. Hepinizi kucakladım.